Sıcak bir yaz gününden herkese merhabalar. Güzel bir T Y T sorumuz var. Şimdi dik kenar uzunlukları bir birim olan beş özdeş ikizkenar dik üçgen diyor. Hipotenüsleri aynı doğru üzerinde olacak ve yan yana gelen üçgenlerin birer köşesi çakışacak biçimde şekil birdeki gibi diziliyormuş. Şimdi hepsi doğrusalsa önce şekil biri inceliyorum. Yine tamamını okumuyorum. Bir fikir ediniyorum soru hakkında. Dik üçgeni hatırlayalım hemen. kırk beş kırk beş doksan üçgeni. A, A, burası dik. Ne oluyordu? A kök iki oluyordu değil mi? O zaman burası bir, bir. Demek ki burası bir kök iki. Yani kök iki. O zaman tamamı buralarda kök iki, kök iki, kök iki, kök ikidir diyebiliriz. Bu durumda ne dedik? Tamamı beş kök iki olur dedik. Sıradaki paragrafa geçiyorum. Sonra A B C üçgeni A noktası etrafında bir miktar döndürülüyormuş. İkili ikilik gibi B C D noktaları doğrusal oluyor. Buna göre son durumda C D noktaları arasındaki uzaklığı soruyor. Tamam. Şimdi A B'nin ben bir birim olduğunu bilmiyor muyum? Biliyorum. Bize en başta soruda verdi. B D doğru parçası hakkında ne yorum yapabilirim? B C'nin bir olduğunu biliyorum. Şu C D'yi soruyor bize. Oraya da A diyelim. Peki A D doğru parçası içinde yukarıda ne demiştik? beş kök iki demedik mi? Dedik. Tamam. Şimdi şu bütüne bakarsan burada bir dik üçgen oluşmadı mı? Oluştu. Hemen o dik üçgeni şöyle çizelim sana. Ya da çizmeyelim. Görüyorsun yani. Gözünün önünde. Bu durumda dik kenarların karesini alıyorum. Pisagor uyguluyoruz. birin karesi artı bir artı a'nın karesi eşittir beş kök ikinin karesi. Doğru mu? Doğru. Bence doğru. bir artı özdeşlik nasıl yapıyorduk? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Eşittir beş kök ikinin karesi. beş kere beş yirmi beş. Kök iki çarpı kök iki eşittir iki. yirmi beş çarpı ikiden elli. Tamam. Şimdi a kare var, iki a var. O zaman ben hepsini ne yapayım? Bir tarafa toplayıp sıfıra eşitleyeyim. A kare artı iki a artı iki var burada. iki eksi elli eksi kırk sekiz geldi. Eşittir sıfır. Şimdi kırk sekizi çarpanlarına öyle ayırmalıyım ki çapraz çarpımlarının toplamı ortadaki sayıyı versin. Bu durumda Bu durumda altı ve sekiz diyebiliriz. Arasındaki fark iki olan. Peki şimdi önemli olan eksiği nereye vereceğim? Eksiği küçük olan sayıya vereyim ki ne olsun? Hemen gösteriyorum. sekiz a eksi altı a eşittir artı iki a'yı verdi mi? Verdi. Bu durumda ne diyoruz? A eşittir altı olabilirmiş. A eşittir eksi sekiz olabilirmiş. Peki bir uzaklık, bir mesafe negatif olabilir mi? Olamaz. Olamaz. O yüzden cevap altı diyoruz. Anlaştık.